Kadınlar için şimdiki dönemde en doğru evlilik yaşı genellikle kaç? 70-80 arası. 70-80'e kadar tek yaşayın. Nasıl yaşayacağım o yaşa kadar diyorsanız zaten hayatınıza bir erkek girip çıkmazsa dert tası olmayacağı için rahat rahat yaşarsınız. 70'ten sonra da böyle en azından gözleri görebilen, renk körü olmayan, ondan sonra kulağı az da olsa duyan, yani bir ters duysa yeter. Bir şey verdiğimi çiğneyebilen, yiyebilen ama şu dişleri önemli. Ön dişlerin olmasına gerek yok. Ondan sonra oturunca oturan, kalktığınca kalkan, ara ara konuşan, sen istediğinde konuşan. Buna gerek yok. Ondan sonra birazcık parası olacak. Bu önemli. Maaşı bir şey olsun. Hafızası da azıcık yerinde olsun. Ve çocukluğunu, gençliğini hatırlamasın ama son bir haftayı hatırlayabilen bir adam bulursun. Evde ses olsun. Olur. Dersin ki uzun yıllar yaşayacağım belki. Tamam, genetiğin iyidir. O zaman da bulacağın adamın sadece yan dişleri, ön dişleri de olsun. O da lazım olur. Ondan sonra böyle birini bulabilirsin. Ne zaman öleceğiz aşkım ve nereden bileceğiz? Vallahi kadınlar ne zaman, nerede, nasıl, hangi şartta öleceğini bilir.